Selamünaleyküm. Üç harfi mücerret e, fiillerin ne olduğunu çok sık bahsettik. Artık e, e, ziyade harflerle e, ek alarak dört harfli bir fiil nasıl oluşmuş, üç harfli fiillerden nasıl oluşmuş onlara bakıyoruz. Elif geliyor, F'yi cezimliyor. F bak, Fe'aleydi. Başına bir elif geldi. Dört harfli bir fiil oluştu. Burası mazi fiili.
Tamam.
Bunlar e, mastarlarıyla isimlendirilirler. Anlaştık mı?
Hı hı.
Şimdi başına elif gelince bu F yerinde olacak olan harfi ne yapacağız? Biz cezimleyeceğiz. Ayınla lam da üstün olarak gelecek. E, F'yi cezimliyor. F, A, L olacak.
F A L
Tamam mı? F aynı şeddeliyor.
F F A L F A L.
F, A, L. F, A, L. Ayını şeddeliyoruz. Bir tane harf daha koyuyoruz oraya. Bu da oluyor dört harfli. Şimdi bu bu defa hani başlangıçta neydi? Elif başa gelmişti ve harekeliydi. Bu defa F'nin hemen arkasına geliyor. Harekeli değil. Harekeli değilse ne yapıyor bu? F'yi çeken bir harf. F.
F.
Evet. Bu F ne oldu? İki miktar oldu. İki.
Tamam.
Tek bir tane değil. İki miktar olmuş oldu. Bir de burada A var, bir de L var. Gene A, L.
Tamam.
Bunlar üstünlüğü. F, A, L.
F A L.
Tamam mı? Evet. Şimdi çoğunluğu bu kelimeden gelmiş. Birinci baptan gelmiş. Dört harfli olan bölümün, hani şöyle düşün.
Tamam.
E, feale yani üç harfli mücerret olanı ilkokul düşün. Tamam mı?
Hı.
Üç harfli kelimeler üzerine çalışıyoruz şu an. Bir de dört harfli kelimelerimiz var. Onlar haricinde daha sonra çalışacağız. Şimdi üç harfli olanları e, altı baptı. Onları ilkokul gibi düşün. Bunlar ortaokul gibi düşün. Ve bunların her biri kendi başına bir sınıf. Feale birinci sınıf, feale ikinci sınıf, feale üçüncü sınıf. Üç ayrı kapı var. Üç ayrı kat var ya da öyle düşünün. Öyle hayal edin. Şimdi e, sayfamızı okuyoruz. Bir sürpriz yaptı. Bir S.
S.
Pis, kötü. Tamam mı?
Kötü bir.
Ne kötü bir varış yeridir diye bu B S kelimesi çok gelir. Arapça e, şeyde Kur'an-ı Kerim'de var.
Şimdi kuralımız neydi? Bir elif F'yi cezimleyecek. Burada bak elif F, F yerine gelen harfi cezimlemiş. Ama ayın ve lam ikisi birden ne olacaktı? Üstünlü olacaktı.
Tamam.
Ki F, ef'ale kalıbında olsun. Ama burada ne var? Ayın üstünlü, ra ötreli. O zaman bu ef'ale kalıbından değil. Bu müzari bir fiil. Şimdi müzari fiilde hangi harfler ek olarak gelir kelimenin başına? Y harfi, T harfi, elif harfi, nun harfi.
Tamam.
Tamam mı? Elif harfi ben dediğimiz yere gelir. Tamam.
Tamam.
E cimi cezimliyor.
Ee,
Müzari bir kelime.
L
Ben kalıbın, ben dediğimiz yerde.
anladım.
E cimi
H
ec,
H D D R
ec deru. Daha layığım. Cedera.
C D R.
Cedera'dan ne oldu? Ecderu. Ben daha layık olurum yani. Ben daha layığım.
Tamam.
Hı. Y burada h'yı cezimledi. İkisi ötreli. Bu da müzari. Üç harfli bir fiilin müzari hali bu birinci kap. Birinci bab.
Tamam.
Üstünlüğü de ötreli olarak gelmiş. Ayın. Y h'yı cezimledi.
Y Y
Y h'yı Y
Y L V V
kaf ötreli. Bunu nasıl vava benzetiyorsun? Kocaman kafası var. iki tane noktası var. Sürekli vav diyorsun ona sen.
N
Ama vav bu. Noktası falan yok onun. Kafasının üstünde bir şey yok.
Ne, ne o zaman?
Tamam mı? Ku. Yeh.
Y L G
Lü. Ku. Ee, yaratır. Yaratıyor. Yaratır. İleride yaratır. Yaratıyor ya şu an yaratıyor. Era'yı hemen. Bak yine bu da bu ötreli olduğu için bu da müzari olduğunu hemen anladık.
R
Er,
R H R M
her, mü. Er, her, mü.
R H M.
Evet, bu ne oldu? Ben merhametliyim diyorsun.
Tamam.
Ben merhametliyim. E şını, bu bak ikisi üstünlü geldi.
Eş
<coughs> Dört harfli bir fiil kalıbında artık. Ef'ale.
F R L
Neredeydi? Ef'ale kalıbı. E, şura. E şını eş
Eş I
ra eş ra
R Eş R L K
kef. Eşrake.
Eşrake
Şerake şirk, şirket, ortak, ortaklık manasını düşün. Ortak olurum diyorsun burada. Tamam mı? Eşrake.
Eşrake
E d'yı
Ed Ed N R M
ar ed ame.
Yemek yediririm. Tamam mı?
Tamam.
Yemek yedirir aslında, yanlış o. Çünkü e, burada o. Yanlış söylüyorum. Ortak olur. Ondan sonra ed'ame e, yedirir, yemek yedirir. Yanlış söyledim. Bu biz, ben değil, o. Gayip o. Evet. Ye ayını
Y.
yer
Y. L. L. V.
mim ötreli mü.
M.
Yer le mü.
Y. M. L. M.
Şimdi bu alemeden geldi.
A. L. M.
Aleme ne? Bilmek. Ee, biliyor.
Bilmek.
Biliyor. O biliyor.
Onu biliyor.
Bu gayip olan. E kefi bu e, e, üstün üstün olduğu için ef'ale kalıbından geldi. E kefi ek
Ek. Ek. S.
se ra.
Sera.
Ek sera. Ama hangi fiil?
Sera.
Mazi bir fiil. Ef'ale kalıbının mazi fiili bu, tamam mı?
Ç.
Ee, kesera, kesera çokluk, kesret.
Ç.
Eksera çoğul manasına geliyor.
Çu.
Sü mimi, yü mimi özür dilerim.
Yüm.
Yü mimi
Yüm. E, si. Sike.
kü.
Kü.
Ee, mesken.
Yümsikü. Mesken.
E, mes, bu bizim ev, bizim neyimiz? Bizim meskenimiz. Ya da bu mahalle nedir? Bizim meskenimiz. Bizim yerleştiğimiz yer. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi yümsikü yerleşir.
Yerleşilen yer. Tamam.
Meskenine yerleşir. Evet.
Ee,
O yerleşir. Bu hala biz buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Yununu
yün. Ş.
şi
Şi. Ru.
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 Bak bu hangi kelimeden geldi? Neşera.
Ne? Sera.
Neşretmek, yaymak anlamına geliyor. Yunşiru o ne yapar? Yayar. O neşreder.
Tamam.
O dağıtır manasına gelir. Şimdi bir e, mazi fiili daha çekimini yapalım. Yalnız burada başka kurallar da var fakat o kuralları bilahare öğreneceğiz. Her şeyi birden anlatamıyoruz. Aslında çok kolay ama hepsini birden ne yapmayacağız? Anlatmayacağız. Tek tek. Mazi e, malum fiilinin çekimi. E, meçhulünü sonra çekeceğiz. Önce bu mazinin meç, e, malumu iyice bir yerleşsin zihnimize. Şimdi üç harfli mücerret bir kelime neydi? S B T, sabitledi.
S, B, T.
Ama o sabitleyen bir tane erkek. İki erkek olursa buraya ne geliyor hemen? Yanına.
Ne?
Gel bak. Bu harfe ne gelmiş hemen?
Elif. Elif.
Bir elif gelmiş ve buradaki T'yi çekiyor. Diyor ki bizden burada iki tane adam var diyor. Tamam mı?
Kem.
Şimdi oku burayı.
S, S, B,
B, T'ni çekiyorsun. T, S, B, T.
T, S, B, T.
Bir elif miktarı oldular iki kişi. Şimdi bu e, sabitleyen kişiler çoksa o zaman ne geliyor buraya? Vav geliyor, elif geliyor.
Tamam.
Şimdi şunu sana söyleyeyim Asiye. Üstün elifle eştir.
Hı hı.
Üstün varsa elif vardır. Ötre varsa vav vardır. Esre varsa ye vardır. Bunlar birbirinin dengidir, tamam mı?
Tamam.
Üstün elifin dengidir. Ötre vav'ın dengidir. Y'nin dengi de esredir.
Tamam.
Şimdi buradaki harf ötreli olunca buraya ne geldi? Vav geldi. Ama bir tek vav'dan iş bitmedi. Çünkü burası çok kişiden bahsediyor. Üç ve daha fazlası için bir de elif geldi buraya.
Hı.
Tamam mı? S, B, Tü.
S, B, Q,
Bir elif miktarı çekiyoruz. Ama bu nedir? Onlar sabitlediler. Ne sabitleniyorsa. Onlar sabitledi. Şimdi gelelim buraya. Bu da kadın olan. Şimdi burada erkekte S B T dedik, bitti. Ama burada bir T cezimlememiz gerekiyor. Önceki kelimeden de görmüştük. Oku. S, B, T.
S, B, T,
Bu T, bu T'yi cezimleyecek. T, T'yi tet.
T, T,
İşte burada bir kural var. Ama bunu ileride anlatacağım. Tamam mı?
T,
S, B, tet.
S, B, T.
Evet. S, B, tet sabitledi o kadın.
Sab o kadın sabitledi.
Evet, o manaya geliyor. Sabitlenmekle ilgili. Ama bak ne yaptık Arapçada? Bir tane olduğunu biliyoruz ama erkek olduğunu da biliyoruz. Bir, ta, bir kişi olduğunu biliyoruz ama onun kadın olduğunu da biliyoruz.
Tamam. Anladım.
Öyle anlıyoruz bak.
<laughs>
Öyle güzel bir dil yani. Ben sevdim bu dili. Önce Arapça bilmiyordum. Yeni öğrendim. Daha da ders alıyoruz. Daha bitmedi.
Ee, S, B, T,
B, T. Buradaki T'ni bak yanına Elif geldi. İki kişi oldular. S, B, T, T.
S, B, T, S, B, T, S, B, T, T.
S, B, T, T. Dediğim gibi bu T ikisi birbirine yan yana geldi. İki aynı kelime. İki aynı harf.
Tamam.
O zaman buraya bir kural gerekiyor ama onu ileride anlatacağız. Şimdi bu iki, iki kadın sabitlemişler.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi diyelim bir ilan yapıştırıldı. Ama bu ilanı kim buraya sabitledi? İşte o iki kadın yaptı. Tamam mı?
Tamam.
Öyle düşün.
Ee, S, S, B, T, S, B, N.
B, T'yi ne? O kadınlar sabitlediler.
Tamam.
Tamam mı? Daha önceden olmuş bitmiş bir olay. Şimdi muhataba geldik. Şu an oluyor.
E, S, B, Bet, S, B, T.
S, B T'yi T. Sabitledi. O adam.
Sabitledi.
O adam sabitli.
O adam.
O, estağfurullah. Sen e, Ahmet sen sabitledin mesela. Ahmet erkek olduğu için.
Hı.
Ahmet sabitledin. Sen sabitledin. Evet.
E, S,
S, B T'yi cezimliyor.
S, B, Bet,
Bet. Bak burada tü me var. Tü me.
Tüme.
Sebet tüme.
Sebet, tüme.
Bak şurada bet diye t'yi cezimledik ya.
Hı.
Bundan sonra hep bet, sebet, sebet, sebet.
Sebet. Sebet.
Sadece ek harflere dikkat ediyorsun. Hani bir kişi mi, iki kişi mi, çoğul mu, kadın mı, erkek mi? Hep geliyor ama şu son harfe bakıyoruz. Oradan çözüyoruz biz onu. Sebettüme. O iki, siz iki kadın, siz iki adam sabitlediniz. Hani Ahmet, Mustafa siz ikiniz sabitlediniz.
Hı.
Tamam mı?
Tamam. E, S, Sebet, tüm.
S, bet, tüm. Siz adamlar, siz adamlar sabitlediniz işte. Evet.
E, sebet, ti.
Sebet, ti.
Sebet ti.
Asiye sen sabitledin.
Ben sabitledim.
Evet.
S, S, B, T.
S, S, B, T'yi bak.
Sebet.
Bet, tüme.
Tüme.
Asiye, Hümeyra sabitlediniz. Siz iki, ikiniz sabitlediniz.
Evet, ben ablam.
Evet.
E, S, Bet, sebetünne.
B T'yi tünne. Sebettünne.
Sebetünne.
Siz kadınlar sabitlediniz.
Bizim gibi kadınlar sabitler.
Ben sabitledim diyeceğiz bak şimdi. S, B T'yi
S, Bet, sebet, T.
tü. Ötresi tam belli olmamışsa bu ötreli.
Sebetü.
Sebettü.
Sebetü.
Ben sabitledim.
Sen sabitlersin.
Tamam mı? Şimdi oku. S, B T'yi bet, na.
S, Bet, Bet, ne.
Biz sabitledik.
Biz sabitledik.
Bu e, nedir? Mazi fiilinin
Ee, <laughs>
malum çekimiydi.
tamam.
Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.